Merhaba arkadaşlar, Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizinle 4. sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi Yapalım Öğrenelim Cevapları sayfa 84'ten 87'ye kadar yapacağız. A. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. 1. Toplumsal yaşamda düzeni sağlamak için kurallar gereklidir. Doğru. 2. Yere tükürmemek bir görgü kuralıdır. Doğru. 3. Kurallara uymak bir vatandaşlık görevidir. Doğru. 4. Kurallar zaman içerisinde değişebilir. Doğru. 5. Bayramda büyüklerimizi ziyaret etmek yazılı bir kuraldır. Yanlış. 6. Hukukun üstünlüğü hem bireyin hem de devletin yasalara uymasıyla mümkündür. Doğru. 7. Kuralların olmadığı toplumlar diğer toplumlara göre daha güvenlidir. Yanlış. 8. Toplumda sadece yazılı olmayan kurallara uymak yeterlidir. Yanlış. 9. Kurallara uyulmadığında yaptırımlarla karşılaşırız. Doğru. 10. Kurallar toplumda huzuru sağlar. Doğru. B. Aşağıdaki cümleleri verilen sözcük veya sözcük grubu ile tamamlayınız. 1. Kurallar bir toplumda zaman içinde değişim gösterebilir. 2. Yazılı olmayan kurallara uymadığımız zaman ayıplama ve kınama, dışlama gibi yaptırımlarla karşılaşırız. 3. Hukuk kuralları yazılı kurallardır. 4. Kurallara uymadığımız zaman yaptırım uygulanır. 5. Görgü kuralları, gelenekler, din kuralları ve ahlak kuralları yazılı olmayan kurallardır. 6. Hukuk kurallarına uyulmazsa ilgili kurumlar ceza verir. 7. Bireyin devlete, devletin de bireye karşı görev ve sorumlulukları yasalarla belirlenmiştir. C. Aşağıdaki sorulardan doğru seçeneği işaretleyiniz. 1. Aşağıdakilerden hangisi kurallara uyulmayan bir durumu ifade etmektedir? Doğru cevap D. Merve'nin otobüse sıra takip etmeden binmesi. 2. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri kurallara uyulmadığını ortaya çıkarabilecek durumu belirlemektedir? 1. Toplumsal uyum artar. 2. Herkes haklarını özgürce kullanabilir. 3. Hak ve özgürlüklerimiz zarar görebilir. 4. Toplumda huzursuzluk ortaya çıkar. Doğru cevap D. 3 ve 4. 3. Kurallar her zaman devlet tarafından konulmaz. Evimizde, ailemizle, mahallede komşularımızla, oyunlarda arkadaşlarımızla belirlediğimiz kurallar vardır. Aşağıdakilerden hangisi sözü edilen kurallardandır?
Doğru cevap D. Yazılı olmayan kurallar. 4. Aşağıdakilerden hangisi yazılı kurallara örnektir? Doğru cevap B. 18 yaşında oy kullanmak. 5. Aşağıdakilerden hangisi bir yurttaşın sorumluluklarından biri değildir? Doğru cevap A. Trafikte kırmızı ışıkta geçer. D. Aşağıdaki kavram haritasında boş bırakılan yerleri verilen sözcük veya sözcük gruplarında uygun olanları kullanarak doldurunuz. Cevap: Kurallar ikiye ayrılır. Yazılı kurallar, yazılı olmayan kurallar. Yazılı kurallar uygulanmazsa ceza uygulanır. Yazılı olmayan kurallar kınama ile uygulanır. E. Kurallara uyulmaması halinde ortaya çıkabilecek sorunlara dikkat çeken bir yazı yazınız. Cevap: Kurallar toplumun düzenini sağlamak ve insanların mağduriyetini gidermek amacıyla konulmuştur. Kuralsız bir aile ortamı, kuralsız bir okul, kuralsız resmi kurum veya iş yerleri gibi yerler düşünülemez. Kurallara uyulmaması insanların istediği şeyi yapabilmesi anlamına gelir. Bir doktorun bir çalışanın istediği zaman iş yerine gidip geldiğini ve istediği gibi hareketini düşünürsek bu durum verimli hiçbir şeyin olamayacağı anlamına gelir. Bu karmaşa toplumda suç olanların artmasına, herkesin kendi kuralını koyarak büyük bir kaos ortamının ortaya çıkmasına sebep olur. Kurallara uyulmaması durumunda suç oranları artacak, adam yaralama, cinayet gibi istismar durumları sık sık gözlemlenmeye başlanacaktır. Eğitim, öğretim, sağlık ve adalet gibi olmazsa olmaz olan devlet işleri aksayacak ve insanların mağduriyeti giderek artmaya devam edecektir. Kültürel büyük bir yozlaşma ve yok olma meydana gelecektir. Sağlık sorunları artacak, insanlarda psikolojik ve fizyolojik hastalıklarda artış meydana gelecektir. Bu sayılan şeylerde beraber bunların önlem alınmaması ve kuralların uyulmaması halinde devlet yıkılma noktasına bile gelebilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forummeb.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.